Kıymetli dostlar, bugün on iki Mart Pazar iki bin yirmi üç. Bu güzellikler bugün dünyaya merhaba dediler. iki bin yirmi üç yılı üretim sezonunu da Bismillah diyerek açmış bulunduk. Lütfen maşallah demeyi ihmal etmeyin. Kıymetli dostlar, kanalımızdaki videoları izlerken beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz daha güzel videolar çekmemize sebep olacaktır. Daha kaliteli, daha güzel videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler. Bugün doğdular. İlk defa suyla, havuzla ve diğer canlılarla tanışıyorlar. Lütfen yorumlara bir maşallah yazalım.